O zaman 200 kadar Robin Foot. Hadi bakalım. Robin Van Persie var mı? Yani kazanmamız gerekiyor gibi. Bu hareketi çok kullanıyor. Ben de kullanacağım. Aynısını Danjuma ile kaçırdım ben. Aynısı ya. Aynısı. Aynısı. Ama tabii sol ayak bu. Helal lan. Helal hadi. Gomez boşluğa pas attı yani. Boşa pas attı. Ayağını böyle bir havaya kaldırdı. Kardeşim ne ısrar ettin şu topu almakta ya. Aferin Sörloth'um be. Helal lan. Kafayı yiyeceğim ya. Oh be. Oh be. Hadi abi. Hadi ya. Hadi. Hak ettik ya. Hak ettik yani. Baksana çok net hak ettik hem de yani. Ravenna AC. Doris. Oy. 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 Rush'la oynuyor lan adam. Bravo bravo. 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 Çok güzel, çok güzel. Her maç şundan istisnasız bir golüm var ya ben. YouTube'dan daha çok sarıyormuş senin yayın. Strese canlı tanık oluyorsun. Kardeşim sen niye bu kadar iyi dribbling yapıyorsun? Adam var ya içimizden geçti. İçimizden geçti. Kaleci açıyor mu? Açmıyor. Vurdun araya. Evet. Aferin oğlum. Aferin. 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 Penaltı. Evet. Evet, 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 evet. Doğru oyunu bulduk galiba. Hadi, hadi, hadi. Abi hayır. Hayır, Dembele değil. Hayır. Danjuma. Hadi sıkıntılı maç. Çok eziliyoruz be abi kanatta. Bari Maximin'i mi alsak oraya?
Oy! Correa! Correa neler yaptı neler. Sörloth. Yani üçgen be kardeşim. Yani yapma be. Vallahi yapma. Üçgeni bu şekilde verme be. Vallahi yazık günah. Şu kadar emeğimize yazık günah ya. Şu kadar emeğimize yazık günah be kardeşim ya. Yapma ya. TSC Steinheim. Evet. Geldi. Geldi. Bu lazımdı. Uzun zamandır böyle bir şey bekliyordum. Aynen. Aynen öyle. Of. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Bunu bekliyordum ama. Kim geldi acaba? Alsa... Ya arıyor, ne yapıyorsun ya? Gerizekalı. Senin ben beynini... Çok güzel gördün. Evet. Alayım şunu. Aha. Ay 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 ay. Kesin ya var ya, çok kurtardı bizi bugün ama dur bakalım. Kral bak, bu maçı hak etmiyorsun. Adam akıllı konuşalım. Eğri oturup doğru konuşalım. Bak bu maçı hak etmiyorsun. Ben hak edene hakkını veriyorum. Bu maçı sen hak etmiyorsun. Bu kadar. Bu kadar. Bu kadar. Stop and turn. Yapma. Lan. Neyse. Hii. Vur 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 vur. Vur gitsin, lanet olsun, vur ya. Vur abi vur. Ben de o. Senin ananı. Evet. Salak ya. Salak şeyi gördünüz mü? Neyse neyse tamam. Vallahi görmedim abi. Yandan gelen varsa görmedim ya. Biraz daha dikkat etmemiz lazım demek ki. Ya ama bak bunu bana yaparsan benden küfürü yersin. Harbi küfürü yersin benden ya. Bu küfürlük çünkü. Bu küfürlük yani.
Evet. Hak etmediğin bir maçı kazanamazsın. Hayır. Hak etmedin abi yani. Hak etmedin ya, yok. Hadi. Eyvallah, görüşürüz. 4-1'den dönen maç kırılma maçıydı. GPFC. Hop. Kunde Arroyo Arroyo. Offside'dan çıktı. Oğlum o topu Haaland'a attı gitti. Ben Yedder koştu ya lan. Aferin lan. Sen bana Valencia açtın. Bakalım kendine ne açacaksın. Nasıl? <laughs> Gerçekten önemli. Danjuma bugün oynuyor. Ya bu maç en azından. Allah kahretmesin. Aldım onu. Al onu, indir onu. Yukarı oynamasın.
Hayır. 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 Bitirelim. Bitirelim. Bitirdik. Kadroyu geçtim ya. Sen geçme bari kral. Heh. Varane, Eder, Militao, Mascherano, Valverde, Ginola, Dembele. Oğlum bu adamın hata çok kötü lan. Biz bunu yeneriz. Atma şu. Güzel at onu be oğlum ya. Correa'm taşıyor. Correa'm taşıyor ya. Walker abi, Walker. Direkt Walker. Ya var ya şu golleri ben asla atamam bak, asla bak asla ya. Ben bir gün böyle bir gol atarsam gelin beni, yani öyle bir sistem olabilir. Bak Sörloth harbi yetişemiyorlar. Bak şimdi anladım Lentini şeyini. Burada başka bir oyuncu olsa yetişmişti. Ama işte bu kadar uzunu nereden bulacağız? Ya aynen evet, garanti bir şey vermeleri lazım. Bu arada gol Sörloth'un. Lenti'yi de ilk defa gözle görülür bir şekilde farkını gördüm. Ama işte o kadar uzun alanı da rakip nasıl? Loris, Gomez, Varane, Casemiro. Oğlum Casemiro. Oha! Bak ben bu adamdan korkarım abi. Kardeşim bu Correa. Yok yok vallahi şans değil. Vallahi ben bak YouTube'da videolarda söylüyordum. Bana çoğu kişi inanmıyordu. Onlara da diyordum ki hani maçın tamamını görseniz bana hak vereceksiniz. Yok gerçekten bende şansı yok ya. Oyun şansı bende yok.
Kardeşim bu Correa çok fena bir şey. Bu Correa fena bir şey. Aynı adam. Vallahi aynı adam. Ya biraz Pedri'de defans yok tabii, o ayrı. Uf. Kim Zakaria be. Helal lan. Geçti. Ama çok kötü pas. Kötü pas. Vuracağım. 5-5. 5-5. Ali FC. Türk mü yine ya? Almanya'da oynayan bir Türk gelmesin ama be abi. Forvet attı işte, böyle olmalı ya. Biz bunu yiyeceğiz değil mi? Biz bunu yiyeceğiz abi. Biz bunu yiyeceğiz. Ben 5-1-2-1-2'ye geçiyorum. Yok, biz bunu yiyeceğiz. Atakta üretken olamadık. Aa, yapma işte onu orada Mendika. Ben de. Oo! Gittik. Orada işte çıktı ya. Mendy ile çıktı oradan. Baksana yine düz ve step over ya. Bunun ya hiç orada şey olarak düşünmüyorsun. Yani ben daha komplike düşünüyorum. Adam düz gitmez diyorum ama işte step over. Bütün zaten pro oyuncular diyor ya, step over şey diyor. Bozuk. Adam iyi, yapacak bir şey yok. Hak ettik. Bu sefer bu mağlubiyeti hak ettik yani. Adam bize tamamen nasıl oynanması gerektiğini gösterdi ya. Bu kadar basit. Babacım ama biz atamıyoruz ki. Biz atamazsak nasıl yeneceğiz? Atamazsak nasıl yeneceğiz? Bir bana söylesin ya. Ya şu çok basit bir pas. Yapma şunu ya. Hata yapma artık ya. Çok basit ya. Çok basit abi. Çok basit. Yaparsan yersin. Bu kadar basit. Geri zekalı gibi pasın hayvan gibi belli. O kadar ağır ki pası ne kadar sonra verdi. Ben çıldıracağım ya. Ben çıldıracağım ya. Evet abi, atmayacaksın işte. O pası atmayacaksın. O pası atarsan bu salak maçları kaybediyorsun işte. Atmayacaksın ya. Bütün emeğine yazık değil mi şimdi ya? Bütün emeğimize yazık bak. Görüyor musun? Her şey boşa gitti şu anda. Hiçbir şeyin anlamı yok. Fiyatlar yani artık niye oyuncu istediğine bağlı, kadroyu da geçtik. Artık oyuncuların fiyatları yavaş yavaş düşecek. Yani oyunun vakit geçiyor oyunda. Kartlar yavaş yavaş düşecek.
Beni son maça bırakma ihtimali çok yüksek ya. Ya bir kere şaşırtma oğlum ya. Bir kere ya. Daha yeni dedim ya. 14, evet 14 yapmaya çalışıyoruz ve son maça kaldık tabii ki. Oğlum bu benim az önce oynadığım adam. Lan oğlum bu benim az önce oynadığım adam. Şaka mı bu? Lan o az önce oynadık biz bu adamla. Yenildiğim adam bu. Abi inanılmaz ya. Adam az önce bizi 5-4 yendi. Biz hak etmiştik maçı. Aa, burada gol attım çıktı direkt. Adam işini gördü değil mi? Doğrudur. Sonra verdi kalan maçları kesin. <laughs> Ulan ya. Az önceki maçı kazansaydık da bunu kaybetseydik. Ya yok, bunu da kazansaydık. Aynı adam gelmesi bu arada harbiden rezillik. Bak hani kimse o açıdan düşünmüyor da aynı adamı bulduk yani. 10 milyon oyuncudan gittik aynısını bulduk. Hadi bakalım. Yine aynısı geliyormuş var ya, ne koparım. Ben anlamadım abi. EA bir şeyler ayarladı ya. Bizi son maça bırakacaktı ya. Jaron FC. Borusan geldi. EA sever sever. EA'im sever. Areola, Van Dijk, Deli. Oh, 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 oh. Güzel. Bekleri çok iyi. Ne yapacağız biz kanatlardan? Kanatlardan ne yapacağız? Fikri olan var mı? Kanka bir atsana kendi kalene. Vallahi çok bak. Çok uğraştık buralara gelene kadar. Kurtlarla cebelleştik. Kamyoncularla güreştik. Vallahi bak. Yamyamlarla uğraştık. Davies sal beni kardeşim. Lan! Lan kontrol etme. Vur vur oğlum. Vur lan. Beyler şut var oyunda. Kontrol etmeyin şu topu artık ya. Gelişine bir vurun ya. Seversin. Oraları oynamayı seversin. Hadi hadi. Son maçların adamı bu. Rakip tırt daha belli olmaz. Belli olmaz. Belli olmaz. Anam. Oy. Koy vücudu. Ama işte onu gitmen lazım ya. Gitsen. Gitsen belki de çıkacak. Atarsın. Aha.
Hocam rakip evet doğru, çok doğru. Kırmızı. Tamam yazdım. Yazdım yazdım. Aha. Ha, benim kaderim bu ya. Benim kaderim bu ya. Benim kaderim bu ya. Seviyoruz buraları ya. Seviyoruz ya. Yapacak bir şey yok. Şimdi ben bir tuvalete gidiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar hazır mıyız? Açıyoruz ödülleri. Haydi bakalım. Haydi. Şimdi. Frimpong iyidir. Frimpong iyidir. Frimpong iyidir. Tamam. Valencia değil. Valencia'nın gidip informumu alacağım. Tamam. Haydi. Ya Wolf Ekrem hala mı ya? Adam yok. Wolf Ekrem ya. Buradan kimi alalım? Yoselu'yu alalım. Haydi. Kapıcı İzzet. Valencia'yı almadı laneti buraya. Harbi buradan kimi alacağız? Allah be. Ya bir Donnarumma bile gelseydi ben okeydim ya. Yine emekler boşa gitti ya. Neyse. Jumbo'dan vuracaksın. Haydi. Acil bu arada paketleri açayım da De Jong'u falan satacağım ya. Gabriel. Oğlum hadi şuradan Jumbo'yla başlıyoruz. Haydi. Hadi bakayım. Oha şeyi bile Arnold. Kane. Kane. Tamam. Walkout'umuzu aldık. Tamam. Martinelli 10K. Kane ama sen çok geliyorsun be. Güzel. Güzel güzel. Bu güzel. Güzel bak bu. Hadi oğlum ultimate. Açıyoruz ya, açacağız. Bir şey gelecek, bir şey gelecek. Lenti Kane. Oy yok yok abi aman. Oğlum sola da gidiyor bu kamera biliyorsunuz değil mi beyler? Gakpo geldi ya. Rezillik. Ultimate'den biri demişti ya. Sürekli 84'ü geçemiyorum diye. Haklı be. Vallahi haklı ya. Şuraya bak. Gelenlere bak. Lütfen sola gitsin. Lütfen. Hadi. Bakmayacağım ya. Bakmayacağım. Bakmıyorum abi. Hadi. Hadi are you fair are you hadi ya. Ne geldi? <laughs> Ya bu zaten başka bir ihtimal var mıydı ya? Başka asacağım ya. Arkaya asacağım ya. Ya rezillik ya. Harbiden bak orada pick de almadık. Adam onun intikamıyla yanıp tutuştu ve Team of the Week paketinden geldi ya.
İnanılmaz ya. Ya ben zaten neyse oynayacak abi, oynayacak, yapacak bir şey yok. Oğlum ya 80 şeyi de getirimin. Gaz daha kim oğlum bu Attila Zalai oğlum. Macar şeyi, Macar mı bu? Nerede yazıyor? Macaristan evet. Tamam şarkı da bitti abi. Biz de bittik yani.